Şu anda Erzurum'a geldik. Çifte minarenin olduğu bölgedeyiz. Karşımızda Erzurum Kalesi. Şimdi birazdan Erzurum'u gezmeye başlayacağız. Hava açık, soğuk ama çok da soğuk değil. Muhtemelen güzel bir gezme havası var. Evet, şimdi yavaşça dolaşmaya başlıyoruz. Evet, şu anda Erzurum'da Erzurum Kongresi'nin yapıldığı kongre binasının önündeyiz. Bugün pazartesi, maalesef kapalı. Ama en azından görmüş ve bulunmuş olmak bile bizim için yeterli oldu. Mustafa Kemal'in anılarına ortak olmak her zaman bizi hem hüzünlendiriyor hem mutlu ediyor. Yaşasın büyük ulu önderimiz. Evet, şu anda Erzurum Havalimanı'ndayız. Check-in işlemlerimizi tamamladık. Birazdan güvenlik kontrolünden geçeceğiz. Daha sonra yedi buçuk gibi uçağımıza geçmiş olacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, merhaba. Olmaz olmaz deme. Hiç ummadığım bir şey oldu. Sabah Antep'e geçeceğiz. Havalimanında bekliyoruz Erzurum'da. Ee, sabah kahvaltısına ciğer mi yesem, beyran mı yesem diye düşünürken uçak iptal oldu. Ve şu anda hiç ummadığımız bir şekilde <laughs> bizi resmen zorla kayak merkezine getirdiler Palandöken'de. Bu gece burada konaklayacağız. Ve artık yarın muhtemelen uçuş planlaması yapılacak. Eğer uçabilirsek Antep'e, yoksa burada kaymaya devam. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte beklenmedik şeyler bazen böyle iyi sonuçlar da doğurabiliyor. Şu an Palandöken'de, Palan Otel'de konaklıyoruz. Uçuşumuz iptal oldu. İlk başta üzüldük gibi oldu ama her işte bir hayır var.
Evet, şu an güzel bir Erzurum manzarası. Hava da çok kötü gözükmüyor. Bakalım artık yarın süreçler nasıl işleyecek. Eğer ayarlayabilirlerse yarın turumuza devam edeceğiz uçuşumuzla birlikte. Evet, günaydın. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç. Şu an saat altı buçuk. Hazırlandık. Birazdan havalimanına geçmek için aşağı ineceğiz. Önce bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra uçuş planı ilk önce İstanbul, öğlen de inşallah Antep'te olmak üzere. Görüşmek üzere. Evet, şu anda Erzurum Havalimanı'na geldik. Check-in işlemlerimizi tamamladık. Ee, güvenlik kontrolünden de geçtik. Artık uçağımızı bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa saat dokuz kırk beş gibi havalanmasını bekliyoruz. Muhtemelen saat on iki gibi İstanbul'da olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Evet, şu anda Gaziantep uçağına bindik. Business'te seyahatimizi yapıyoruz. Şu an İstanbul Havalimanı'ndan ayrılmak üzereyiz. Birazdan kalkışa geçeceğiz. Hava gayet iyi gözüküyor. Şu an Gaziantep'te on derece sıcaklığında, yağış gözükmüyor. E, muhtemelen bir saat yirmi beş dakika sonra orada olmuş olacağız. Görüşmek üzere. Evet, şu an Antep'in üzerindeyiz. İnişe geçtik. beş on dakikaya kadar ineceğiz. Hadi bakalım, hava gayet güzel, açık. Güzel bir öğleden sonra. Görüşmek üzere. Evet, Antep Havalimanı'na indik. Hava gayet güzel. Şimdi valizlerimizi bekliyoruz. Birazdan tamamlanınca ya Havaş'la ya taksiyle şehir merkezine geçeceğiz. Bakalım, Gaziantep turumuz başlıyor. Evet, şimdi Antep'teyiz. Şu an çarşıya çıktık. Yavaş yavaş dolaşıyoruz. İmam Çağdaş'a doğru gidiyoruz bakalım bugün için. İlk yer olarak orayı belirledik. Günümüz kısa. Yarın daha uzun bir günümüz olacak. Daha çok gezerek daha çok karar verme şansımız olacak. Tekrar görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Antep'te ikinci günümüz. Sabah saat sekiz erken kalktık. Otelde kahvaltı almadık bilerek. Şimdi ilk planımız iyi bir ciğercide, yani Anteplilerin yaptığı gibi ciğerle kahvaltıyla başlamak. Onun için Löküs Ciğer'e doğru gideceğiz. Daha sonra bir beyran eee, içmeyi planlıyoruz. Daha sonra da üzerine bir katmerle taçlandıracağız. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Evet, Antep Hamam Müzesi'ndeyiz. Şu an ortama uygun müzikler de çalıyorlar. Eskinin hamam kültürü. Evet, Antep'in mutfak müzesine geldik. Bu eski zamanlardan kalan insanların bağışladığı eserler oluşturulan bir müze. Bize çocukluğumuzu hatırlatıyor. Şu karşıdaki tezgahın aynısında dedemlerin de evinde vardı. Metal kaplarla birlikte. Eski tencereler, eski fırın, insan geçmişine götürüyor.